Arkadaşlar cümleden selamünaleyküm. Şu anda Ankara Polatlı Gündoğan köyündeyiz. Burada Yusuf amcamızın bağ evini güneş paneliyle elektriğe kavuşturduk. Panellerin çatıdan görüntüsü bu şekilde. 4 adet 205 watt monokristal panel montajını çatıya yaptık. Burada aynı zamanda televizyon, aydınlatma, buzdolabı, orta boy bir buzdolabı ve bir beygirlik bir pompası var. Bu pompayı da günde bir saat kullanacak. Evet, çatıdaki görüntü bu şekilde. Arkadaşlar panellerin çatıdan görüntüsüydü. Şimdi size akülerin olduğu yeri göstereceğim. Evet. Evet, şimdi MPPT'li bir şarj kontrol cihazımız var. Artı sigorta kutumuz var burada. Bunun yanında 3 kW'lık tam sinüs bir invertör kullandık. Ve 24 volt 200 amper lityum LiFePO 4 lityum akü kullandık. Artı jeneratör kablosunu da bıraktık. Buhranlı zamanlarda jeneratörden aküleri şarj etmesi için akü kullanım talimatnamemiz de burada. Yusuf amcamıza hayırlı olsun. Güle güle kullansın. Yeni projelerde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.